Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Kütahya. Kütahya'da restoran sektörüne yönelik, büfe sektörüne yönelik hizmet veren Palmiye Büfe'ye konuk oluyoruz. Ve yanımızda e, bu güzel mekanımızın sahibesi Sayın
Mukaddes Satılmış.
ile birlikteyiz. Merhaba Mukaddes Hanım, nasılsınız?
Merhabalar canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Allah
Tabii böyle güzel, güler yüzlü, sıcak birini görünce çok daha mutlu oluyor insan.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz. Şimdi Palmiye Büfe'yi biraz tanıyabilir miyiz? Palmiye Büfe ne zaman kuruldu? Nasıl oluştu? Nasıl bugünlere geldi?
Efendim Palmiye Büfe bundan e, bir buçuk yıl önce e, burada küçük bir büfe olarak, yanında da küçük bir çay ocağı olarak kuruldu.
Hı hı.
E, bir yılı geçtiğinde biraz daha genişleyerek şu anki gördüğünüz hale aldı.
Evet, ama çok zorlu bir süreçti zannediyorum, değil mi?
Kesinlikle aile olarak işletiyoruz burayı.
Hı hı.
Oğlum işletmeciliğini yapıyor. Biz de anne baba olarak ona yardımcıyız burada. Hep birlikte özveriyle çalışarak bu şekilde bugünlere getirdik. İnşallah daha da genişletiriz.
E, Palmiye Büfe olarak sürekli yenileri, e, yenilenerek ve e, kendinizi de geliştirerek bu anlamda çok daha farklı e, ve çok daha güzel bir mekan olacağını zannediyorum, değil mi?
İnşallah efendim. E, ilk açıldığımızda çok küçük bir yerdi burası.
Hı hı hı.
E, arkadaşlar da böyle hep zaman zaman her zaman söylerler, abla burayı artık genişletiyorsun, caddenin yarısını alacaksın derler. Zaman zaman bana bu şekilde espriler yaparlar.
Hı hı.
E, küçücük bir dükkandı dediğim gibi. Zamanla yan tarafta bir dükkan komşumuz vardı. O buradan taşınınca oraya da e, geçtik. Burayı böyle büyüttük. İnşallah daha da güzel olacak. Daha da e, iyi bir şekilde halkımıza hizmet vereceğiz.
İnşallah, inşallah.
Genelde buraya öğrenci arkadaşlarımız çok geliyorlar.
Evet, müşteri portföyü tamamen genç.
Öğrenciye, öğrenciye yönelik, evet gençler.
Neredeyse.
Bir de böyle ailece olduğumuz için aile mekanı. O yüzden böyle bir aile sıcaklığı duyan bütün öğrencilerimiz zaman zaman burada eğlenirler.
Evet.
Gelirler, konuk olurlar.
Evet.
Kimi dertlerini söyler. Hastalıkları olur, onlara bakarım. Dertlerini dinlerim. Onlara bir annelik de yapıyoruz ayrıca burada.
Oo, çok güzel.
O yüzden
Sadece mekan sahibi olmakla kalmıyoruz, onlara annelik de yapıyoruz, değil mi?
annelik babalık da yapılıyor, yani yapabiliyoruz onlara. Gerçekten çok yabancı herkes, öğrenciler biliyorsunuz, gençler burada gidecekleri, hani böyle bir dertleri olduğu zaman bahsedecekleri yakın görüyorlar bizi.
Hı hı. Evet.
O yüzden de burayı genelde tercih ediyorlar yani.
Tabii mekanın genel ortamından da e, zannediyorum bu kaynaklanıyor.
Sıcak, evet.
Çünkü çok rahat, çok huzurlu ve çok nezih bir mekan.
Sıcak bir mekan, evet, evet.
Tamamen e, rahat bir mekan, o yüzden zannediyorum.
Konseptimiz diğer kafelerden çok çok farklı.
Hı hı.
O yüzden bu şekilde inşallah daha da dediğim gibi genişleyecek, daha da güzel olacak ileriki günlerde.
İnşallah.
Zaman zaman.
İnşallah. Tabii bunlar hep birlikte sevgili izleyenlerle birlikte izleyip göreceğiz. Ee, neler olacak, neler bitecek tabii.
İnşallah, İnşallah, <laughs> İnşallah.
İnşallah hayırlısını e, nasip etsin Allah.
Amin inşallah efendim, sağ olasınız.
İnşallah hayırlı kazançlar, bol kazançlar nasip etsin.
Hepimize de, hepimize de inşallah.
Ama bu arada tabii e, burada çok güzel e, sıcak soğuk içeceklerimiz de var.
Evet, burada e, çayla başladık.
Öyle değil mi? Hı hı.
İlk zamanlar çay servislerimiz vardı. Bunu genişleterek e, şu anda kahvelerimiz, çeşitlerimiz, kahve çeşitlerimiz, soğuk içecekler, sıcak içecekler, e, tost yapıyoruz, böreklerimiz çıkıyor zaman zaman.
Hı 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 hı.
Bu şekilde e, ileriye yönelik de farklı düşüncelerimiz de var.
Oo, çok güzel.
Zaman zaman onları da
Tabii daha onun haricinde sadece şu an için bunlar var ama sonrasında birçok farklı şeyler eklenecek zannediyorum, değil mi?
şu an için bunlar, evet. İnşallah kesinlikle o yönde ilerliyoruz kesinlikle.
Menümüz de genişleyecek. İnşallah, inşallah. Peki bunun haricinde sektörle ilgili şu anki durumuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi sektörle ilgili eğer benim büfe açısından bakıyorsak biz burada hem büfe hem kafe olarak, yani kafe demeyeyim de artık yavaş yavaş kafe olma yönünde ilerleyecek inşallah.
Hı hı hı.
Çay ocağıyla başladık, söylemiştim ilkten de.
Hı hı.
İkisi bir arada olması farklı bir güzellik. Neden? İnsanlar geliyorlar, burada oturup çaylarını içiyorlar, kahvelerini içiyorlar.
Hı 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 hı.
Yan tarafta büfemizden alışverişini yapıyorlar. E, o şekilde bir böyle iletişim içinde iki taraflı, oradan bir avantajımız oluyor.
Hı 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 hı. Aslında şöyle de diyebiliriz. Hem Palmiye Büfe olarak hem Palmiye Kafe olarak ikisini bir arada götürüyoruz diyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet, şu anda o şekilde bir gidişat var.
Çok güzel. Ama aynı hizmeti, aynı kaliteyi sunuyoruz gelen misafirlerimize, değil mi?
Kesinlikle hizmette en iyisini yapıyoruz diyebilirim yani.
Evet, çok güzel.
Hizmetimiz gerçekten güzel.
Tabii burada mekanımız hem içeri hem dışarı olarak iki taraflı kullanılabilecek e, alanımız da mevcut. Bir anda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz mekanımızdan?
Evet. Vallahi ilk etapta bir rahat seksen kişiyi ağırlayabilecek bir kapasitemiz var.
Yaklaşık. Evet. Bu da çok güzel bir rakam.
Rahatlıkla ilk etapta evet. Zaman zaman her an değişebiliyor. Sürekli biri geliyor kalkıyor, biri geliyor gidiyor.
Sürekli bir sirkülasyon oluyor, değil mi?
Hani sirkülasyon var. Bir de konum olarak, yer konum olarak da merkezi bir yerde, nokta bir yerdeyiz. O yüzden hani cadde üzeri olduğu için de dediğiniz gibi sirkülasyon sürekli.
Hı hı. Evet. Var, bundan sonra da olacak.
Evet, inşallah bundan sonra da güzel olacak.
Çünkü biz buradayız. Ee, sevgili izleyenleri de buraya davet ediyoruz.
<laughs>
Bu sıcaklığı, bu güler yüzü, bu hizmeti görebilmeleri adına. Değil mi?
Kesinlikle bekliyoruz bütün misafirlerimizi.
İnşallah, inşallah.
Burası evleri gibi kendilerini rahat ve sıcak hissedecekleri bir mekan. Herkesi bekleriz.
Tabii ki sadece Kütahyalıları değil, Kütahya'ya yolu düşen herkesi e, Palmiye Büfe'ye, Palmiye Kafe'ye bekliyoruz diyelim o halde.
Kesinlikle. <laughs> Kütahya'ya yol. Evet. <laughs> Evet efendim.
Değil mi?
Hepsini bekleriz. Tüm Türkiye'yi.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
<laughs> Rica ederim canım. Ben teşekkür ederim.
E, bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu hoş sohbet için.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun.
Sağ olun sizler de.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Palmiye Büfe'den, yani Palmiye Kafe'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.